Arkadaşlar selamlar. ATV'miz CF450 spacer yaptırdık. Onları takacağız. 4 santim. Şöyle. Spacer ya da flanş da deniliyor bunlara. Uzun zamandır almak istiyordum. Sonunda aldık. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi eski halini şöyle bir göstereyim. Hatta fotoğrafını da çekeceğim. Eski yeni. Bir de arkadan gösterelim. Hatta şöyle yapalım. Yeri tebeşirle bir çizelim. Evet, şöyle çizdik. Bakalım değiştirdikten sonra ne kadar fark edecek. Şimdi arkadaşlar sökmüşken şurada grasörlükler var. Daha önce bir tamir videosunda söylemiştim. Buralardan gres basacağız diye. Burada var. Şurada var.
Buralara bir şey aldık. Gresle gres tabancası aldık. Şöyle göstereyim. Kauçuklu gres. Gres tabancamız da şurada. Evet, şimdi bu spacer'ı bir takalım. Daha sonra şey yapacağım. Gres olayına daha sonra bakacağım. Şimdi bunu merak ediyorum nasıl olacak. Önce şurayı bir temizleyelim. Evet, temizledik. Şimdi yerine takıyoruz. Bu üstünden çıkan bijonları buraya takacağız. Orijinal bijonlarını da şuralara takacağız. Hepsini eşit şekilde sıkıyoruz. Bir tarafı sıkarsak öbür taraf kasabilir. Oldu mu oğlum?
Hı?
Bu arada Ediz geldi okuldan.
Oldu.
Bakalım lastikler nasıl duracak. Ediz bak şurada şeyler var ya, uçlar.
He.
Buralardan yağ basılıyormuş, gres. Bir de şurada var.
Aa, çok kötü.
Aha. Bir yerlerde daha olması lazım. Görmüştüm ben ya.
Şimdi gördüğümüz yerlerden Yasin abin gres tabancası getir. Bak burada da var.
Hı.
Gres tabancası getirdi.
Basacağız mı?
Şimdi gresi dolduracağız içine. Bak bu gres.
Ay.
Kauçuklu gres, yeşil.
Çok şey bir şey ya.
Tabanca burada. Bir eldiven takayım. Şurada da hortumu vardı. Nerede? Bak bunu şöyle alıyorsun Ediz.
Oluyor mu şu an?
Oluyor da. Sonuna kadar çekmek gerekiyormuş. Bununla var ya 100 tane ATV'ye şey basarız.
Harbiden çok doldu.
Geri boşaltırız sonra. Bu neden biliyor musun Ediz?
Hı.
Şunun içinde şimdi kauçuk malzeme var ya, gres basacağım şunun içinde.
Ha.
Şunun içindeki kauçuk malzeme yıpranmasın diye arasına kauçuklu gres.
Ekstra şey yapacağız. Kauçuk ne oluyordu? Tam.
Yani böyle lastik gibi. Plastik de değil, lastik de değil, esnek ama sağlam.
Sağlardaki şeylerden.
Hı?
Sağlardaki şeylerden biri. Küçük küçük parçalar oluyor ya.
Yani gibi.
Onun gibi bir şey değil mi?
Evet, lastiğin içinde de var kauçuk aslında. Tamam, şimdi bunu silelim. Aman bayağı da gidecek ha. Şöyle yapalım. Kızım gelme, sana göre bir şey yok. Mia da mama zannetti galiba. Tamam, şimdi şöyle ucumuz var. Ucu da takalım.
Sağ ol. Şimdi tamam. Bu gitti. Evet, sanki boşa gidiyormuş gibi oldu ama şuradan geldi. Muhtemelen şu an içine gidiyor. Bayağı sertleşti. Evet, şu aralardan çıktı arkadaşlar. Şu aralardan çıktı. Yani burası tamam. Bir tane de şurada var. Evet, bu da şuradan çıktı. Şu aradan çıktı. Burası da tamam. Evet, buranın işlemi tamam.
Evet, burada bu kadar sıkalım. Sonra aşağı indirdiğimiz zaman tekrar sıkacağız. Evet, sol tarafın flanşını taktık. Bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Çok da aşırı taşmadı böyle. Güzel duruyor şimdilik. Şöyle aradaki farkı görmeniz için. Bir de şu açıdan bakalım. Bence gayet güzel durdu. Diğerini de takınca bayağı bir iyi olacak. Evet, flanşları taktık. Şu da orijinal hali.
Metre var mı?
8 santim genişledi işte. Aynen. Bir de arkadan gösterelim. Evet, orijinal ölçü bu arkadaşlar. Şu da 4 santim flanşlı hali.